Kahramanmaraş'ta yaya geçidi harici alanlardan geçiş yapmaya çalışanlara polis izin vermedi. İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, Gaziantep-Kahramanmaraş Çevreyolu Madalyonlu Kavşak ile Arsan Kavşağı arasında yaptığı denetimde yaya geçidi olmayan alanlarda geçişlere izin vermedi. Yolun karşısına geçmek için bölgeye gelen ve denetimi fark eden vatandaşlardan bazıları yakınlarını arayarak araçlarla geçiş yaparken bazıları da geri dönmek zorunda kaldı. Öte yandan bölgedeki hastane ve bankalara gelen vatandaşların bazıları ise dakikalarca mahsur kaldığı orta refüjden geldikleri istikamete tekrar dönmek zorunda kaldı. Özel bir hastanede hemşirelik yapan Gulshan Jafarova, on beş gün önce yolun karşısına geçerken kendisine otomobil çarptığını ve kazayı hafif yaralarla atlattığını söyledi.
on beş gün önce gördüğünüz bu yolda kaza geçirdim. Karşıdan karşıya geçerken araba çarptı ve ölümden döndüm. Haftada bu yolda bir, maksimum bir iki kişi ölüyor. Onlardan biri de ben olabilirdim. Yetkililerden çok rica ediyorum. Lütfen bu yola bir çözüm bulsunlar. Üst geçit yapılsın. Ee, ben burada gurbetçiyim. Ailemin hala da kazadan haberi yok. Şu an tedavi görüyorum. Ee, ve hala psikolojik ve fizyolojik olarak da kendimde değilim. İyi olamıyorum.
Hastanede görev yapan hasta hakları sorumlusu Nilay Eyüpoğlu da arkadaşlarının ve hastaneye gelenlerin yolun karşısına geçerken bir saat beklediğini söyledi.
Sabah saatlerinde karşıdan karşıya geçerken üstelik sıcakların kırk derece üzerini görmüş olduğu bir durumda çalışanlarımızın, arkadaşlarımızın bir saate yakın bir süre burada beklemeleri gerçekten çok üzücü. Bir an önce üst geçit yapılmasını istiyoruz ve artık lütfen sesimiz duyulsun istiyoruz. Ölüm yolu oldu çünkü burası. Buna bence bir an önce dur demeleri gerekiyor. Yetkililere sesleniyoruz. Umarım en kısa zamanda bir üst geçit yapılır.